Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Demet Özdemir videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Ağustos ayının sonlarında Oğuzhan Koç ile birlikte evlilik hayatına adım atan oyuncumuz balayından yepyeni görüntülerini, fotoğraflarını izleyenler için paylaştı. Sizler de oyuncumuzun bu karelerini merak ediyor ve izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Buyurun, gelen kareler sizler için. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.